Bozulan aracı için çağırdığı çekiciyi beklerken yere bıraktığı çantası böyle çalındı. Akıl almaz hırsızlığın adresi Bursa'nın Nilüfer ilçesi. Aracı bozulan veteriner hekim Alper Pakyürek aracını tamirciye götürmek için çekici çağırdı. Gelen çekiciye araç yüklenirken veterinerin araçtan alıp yol kenarına bıraktığı çanta ve poşeti ise kaldırımda yürüyen bir kadın tarafından kaşla göz arasında çalındı. Çantasını yerinde bulamayan veteriner hekim güvenlik kameralarını inceledi.
Aracımız arızalandı. Çekici çağırdık. O telaşeyle bir poşetimiz vardı elimizde. Poşeti orada unutmuşuz. İçeri girmek üzereyken bir bayan geliyor arka taraftan. Önce geçiyor, daha sonra tekrar geri dönüp poşetin içerisine bakıp içindekileri al, yani poşetle beraber alıyor, gidiyor. Biz daha o arada bahçedeyiz. Hani böyle bir etrafıma bakayım, sesleneyim, işte birine söyleyeyim e, gibi bir şey yok. Direkt alıyor ve gidiyor.
Daha sonra polis ekipleri eşkalini belirlediği şüpheliyi yakalama çalışması başlattı.